Hello.
No. Hello.
Ay bugün Arife'ymiş.
Gençler bu arada ben bugün kendime yeni ayakkabı aldım ya. Bir ara onu göstereyim bu maçtan sonra. Ne kadar da ilgili arkadaşlarım var.
Hayırlı olsun kankacığım. Ne aldın?
Ayakkabı.
Ben de ayakkabı aldım Tolga.
Oha! Nasıl bir şey?
Öyle. Binlerce dansöz var arkadaşlar.
Beyaz.
Binlerce dansöz.
Ve onun uğruna Emre flash attı. Tolgam ölüyor. W açamıyorum.
Niye Tolga örüyor?
3 saniye.
Çık çık abi çık.
Abi çık ne? Nasıl çıkayım mesela? Anlatsana bir. Hadi şunu yap çıktı.
Ne bileyim sağ sol yapıyordun ya onu bilmedim.
Adam nerelere kadar girdi ve beni kesti ya.
Biz onları kesiyoruz. Oy burada çok kişilermiş. Neredesiniz? Of cana bak.
Canol W açtığını varsayıyorum.
W açtım zaten.
Bir şey yapın be ona.
Vallahi aldık. Vallahi aldık lan. Aldın lan. O da senin. Oy bebeği gördün mü?
Evet.
Ben bir item çekip geliyorum arkadaşlar.
Benim hiçbir zaman yapamadığım hareket.
<laughs>
Sen item çek.
2-0-2 Soraka değil mi? Bütün killer şey oldu. <clears throat>
2-0-2 mi? Abi gerçekten çok kötü olmuş orada.
Bütün killer çöp oldu. Adamların killeri kimde? Çok güzel abi.
Durun, panik yok ya. Soraka Reis taşıyacak. Rahat olun. Biraz sonra ölmeyen ADC göreceksiniz.
Cano beni de öldürtme daha.
İnşallah inşallah <laughs> öldürebilen ve ölmeyen ADC olur o.
Evet.
Bana da heal atarsın değil mi Cano?
Bir dakika. İmparatorun fermanı mı kasayım ben? Selamın Emre. Beni, beni, beni. Bihterine.
Red'e bir ward atar mısın Cano?
Şu an atar ama bir level'ım ya.
Atman lazım. At, ne olur atma. Tamam. O kadar para kastım. Bir tane itemi çok gördüm. Şu kardeşim ölme işte be. Ölme işte be. Ölme, ben bunu keseceğim zaten ya. Güzel kardeşim ölme be.
Atmadın değil mi vardı?
Atmadım.
Senin yüzün ya. Aa mala bak. Cano geliyor ona Cano.
Gel gel.
Şunu kes. Nerede o? Heh. Bas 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 bas. Aa. E aç e ha. Helal be. Çok güzel.
Nice. Emre midde olay var, görüyor musun?
Evet abi ben daha redimi almadım ya. Oy kesti.
Oy! Onu da kesti.
Onu da oy. O ne abi?
Trump destekçileri Kongre binasını basmışlar. Amerika'da sokağa çıkma yasağı binanın içerisinde yapılma ediyorlar.
Aa. Aa.
Yeni başkanın seçimi onaylanmışlar dedi.
Allah Allah.
Abi onu nasıl çekeyim?
Allah Allah. Duydunuz mu ne olmuş?
Hayır.
Trump'ı destekleyenler şeyi basmışlar. Bir yeri basmışlar işte. Nereyse orası. Başkanlığı onaylayacak yer. Biden geçecekti ya. Basmışlar, izin vermiyoruz demişler. Biden gelemez, Trump kazandı demişler. İç savaşa yakın bir şey çıkmış.
Tolga!
Kanka koşuyorum. Ona yetişemem.
Ejder alıyor olma ihtimalleri var mı?
Botun olma olasılığı yok.
ADC yok. Adam gidiyor, spunu bırakıyor, ADC kesiyor be.
Evet.
İyi gold vermişimdir lan ben. Kaç paraydı bu?
Bugün kaç para lan bir Soraka?
Ya iyi para etti be. ADC'de.
İrelia demin yaptığını bir daha yapıyor bu arada Tolga.
Yapamadı.
Yapamadı.
Ultim olaydı ama.
O da şeyden bariyer bastığı için.
Neyse ben ward atayım bari. İki tarafta wardsız bir mor vardı bile yok. 2 kill 2 asisti olan şeyimizin. Supportumuzun.
Hop altı yakaladım.
Ejder'e bir yaslansanıza ya.
Geleyim mi?
Yani alsak iyi olur. Kha'Zix yukarı doğru gitti.
Aa vuram. Aa vuram.
Bana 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 bana.
<laughs> Canıl'da kaldı ya la.
Ne güzel hareket yaptım ama değil mi Tolga?
Aynen. Çok iyiydi. Ne yaptın?
Şuraya yakaladım. Oğlum Q'ya yakalasam kill verirdim yani.
Chat'te bir sürü muhabbet döndü değil mi? Ben hepsini kaçırdım. Anasını satayım ya.
Böyle yayıncı olmaz hatta.
Vallahi yayıncı dediğinin yanında arkadaşı eşi dostu olacak. Öyle tek başına yapamıyor.
Yanındayız ya oğlum. Daha ne yapalım?
Şu öküze diyorum. Evet diyor bir de at kafası.
Ya.
Desene chatte muhabbet dönüyor diye.
Yok oğlum o dönüyor mu dediğin muhabbet DC muhabbeti mi?
Hayır chat.
Ne konuşulmuş en son?
TC yok bende maalesef, bir de gerek yok. Kanka böyle güzel sanki.
Ha tamam işte. Biz konuştuk onları sen yokken ya. Ekstra bir şey değil.
Ha. Ha okey.
Bana yalan söylediler.
Ya vurmayacaksın sandım.
Orada da Kha'Zix mi var? Hiçbir şey yapamadım. Manam yok çünkü.
Beşi varmış ya.
Yok la izliyoruz dedi Orhan. Nasıl gidiyor peki kanka oyun sence? İzliyorsun. Canol'un yakalanışını görüyorsun değil mi? Hoppa.
Ya nasıl ya?
Olsun, kill aldın. Aga be. Yazık lan, bir kez vuraydın keşke.
Hayır, adam E'nin içinden geçti de o yüzden.
Geri çekin de geleyim. Hem de alamet açarız.
Okey.
Ya siz adamları kesiyor mu?
Daldılar.
Oo. Kule altında mı o?
Aha.
Canı ne durumda? Full.
Full full.
Şuradan alamet açacağım. Gireceğiz. Nasıl?
Olur, itiyorum o zaman.
Bir tane. Kaçıyorum.
Hadi bakalım. Onlar da bize dalıyor. Ne kayıt yaptım be.
2'de 2. Öldüm.
Ben çıktım Can Can oradan koş çık.
Bence çok word.
Hı?
Bence çok word. 1'e karşı 3.
Onu bana bırak, onu bana bırak.
Doğru lan, doğru, pardon.
<laughs>
Can dolduruyorum burada.
Ejder mi o?
Ama fark ettiysen nasıl ölmedin Tolga?
Vallahi helal olsun. Aynen ejder kanka.
Ben yokum ha.
Farkındayım.
Bana vurma, git ADC'ye vur.
Aa, Kha'Zix geldi. Oy. Oy.
Al sana ejder.
Baba ejder keyfi mi? Evet.
Oğlum çaldırsaydın ama.
<laughs> Çok saçma bir oyun olmadı mı ya? Çarpım yoktu vallahi, çalabilirdi.
Eli havadayken durdurdum da sonra yine kesebildi Canalo.
Güzel denedim ya. Keyifliydi.
Ama ben hala yanımda Soraka varmış gibi oynayamıyorum ya. Bir adapte olamadım. Yani onun beni değil de benim onu korumam gerektiğini daha ayıkamadım. LOL salın der gibi geçiyor.
15 saniyeye ultim var.
Hı?
10 saniyeye ultim var.
Kule gitti zaten ya. Sen
Bitsin. Hemen kapışın işte.
gitmesin bence.
Oy.
Ay flash'ına ya.
Aa, adamı göster, adamı göster. Canol.
Canol ne yapsın daha Canol?
Çok güzel çocuklar. Sur verirler şimdi ya. Hı, tıraş oldum.
Ah be, değse o.
Hı, sağ ol. Ne da yardım etti.
Çıktık ya artık bence.
Arkadan geliyor hala.
Geliyor da.
Yok mu buraya pusmamız? Aa,
O ne ya?
Ben oyunda kedicik olduğunu unuttum ya. Sıçrat.
çok
Böyle de kaseye atmazsın bu arada ya.
Ben de bir küçük eğleneyim dedim.
Hani ölmüştü zaten adam, anladın mı?
Kızdın mı
Ya ultim boşa gitti o yüzden.
Yok, ne olacak oğlum?
Ne yaptı o peki? <laughs>
Ne bileyim, boşa gitmesin diye yakaladım.
Daha ne yapayım?
Ne oldu gençler? Üstüme atlayan Rengar? Olmadı mı? Ne oluyor oğlum? Herkes üstüme atlıyor da ölmüyorum. Bir de Soraka geldi şimdi. Şimdi ne yapacaksınız? Bu ne oğlum? Herkes benim üstüme atlıyor. Benim canım azalmıyor. Geri fulleniyor falan.
Istırırım. İncinmişsin dedi. Biliyor musun onu Tolga?
<laughs> Okumuş kadın tabii. <laughs> Diyememiş olabilir.
Gözüm. Akılmış kadın. Ben çıktım bu arada, ölürsünüz ha.
Arkamda Kha'Zix var. Arkamda Kha'Zix var.
<laughs> Gördüm döndü. <laughs>
<laughs> Çok tatlısın ya. Tolga yavaş yavaş kaçsana.
Yavaş yavaş kaçıyorum, slow yedim çünkü.
Yavaş yavaş kaç.
Adamın attığı her şeyi yiyorum şu an.
10, tamam 10 saniye daha kaç. Öyle de kaçma canım. Öyle demedim.
Kaçmayayım mı?
Dümdüz kaç tane kovalar bunlar seni.
Dalayım mı? Hayır, inandırmaya çalışıyorum.
Aa kovalama.
Kovalamaz çünkü bir vuruşla yarı can dolduruyorum Emre.
Aa dur. Gel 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 yanıma yaklaş, yanıma yaklaş.
Niye lan?
Rengar buralar.
Ha.
Rengar buralar bak. Sen ölme diye kendimi feda ettim.
<laughs> Rengar ne oldu kankam? <laughs> Kankam ne oldu kankam? <laughs> Arkadaşın çağırdı. Bıdık ne yapıyorsun ya? Yok yok bir şey yok. Bıdık rahat ol. Kankam. Şşt. Sakin ol kanka. Kanka tut kendini. Ne oluyor? Baron fight mı var orada?
Fight'ı var orada 2v5. Gidip ölmem yok mu peki?
<laughs> Kha'Zix Canal'a bir taktı. Bir taktı ki ama.
Bak ne oldu o Kha'Zix'e. Aga be Cano.
Yeni geldi.
Evet fark ettim.
Canal diyorum ya. Canal'ı gördünüz mü diyecektim.
Valla 2'de 2 attım orada. Cano'yu da kurtardım. Bence worth yani. Baron'u da alamadılar.
Ben ne yapayım? Red alayım ben. ADC'yim. Bir dakika. Çekilin. Sen kontrol etmeye gelmişiz de Baron almıyormuşuz gibi. Evet.
Aa, vurma, bana vurma.
Ya sen vurmasan mı ya?
<laughs> Aynen.
Yanımızda durman daha faydalı çünkü. Haydi. Gel. Allah Allah.
Oğlum kesiyorum desene Baron'u bırakmazdım ya.
Basılıyoruz biliyorsun değil mi? Şu an yanlış yapıyoruz.
Evet. Ben basılmak istiyorum zaten.
Canol nerede? Canol. Canol.
Attım. Ne yapayım?
Base mi attın?
Evet, bir canla ne yapayım?
Base de atmazsın be.
Bir canla.
Dua edersin falan diye düşünmüştüm ben. Bulursun bir yolunu diye. Ya bu hero'ya can çalma kasılmıyor mu ya? Bu ne ya?
Oo Tolga.
Oo Emre.
Tahsiller itemi ne güzelmiş lan. Tam benim için yapmışlar.
Hı.
Ben her hero'ya kastım. Ganimetçi gibi bir şey bu.
Abi
Arkamda.
Canol gel, Canol gel, Canol. Canol buraya gel. Canol kaçıncıdır senin canını kurtarıyorum, farkında mısın?
Canol kasacağın itemi söylüyorum kanka.
Tahsiller.
Hayır civa. Şey civa ne?
<laughs> Tolga neden böyle şeyler söylüyorsun?
<laughs> Zonya Zonya.
Ay bırakayım mı oyunu? Onu mu istiyorsun?
Ben direkt Randuin kasıyorum Barbaros.
Yuva diyor ya.
Abi.
Kasmazsa da kaybederiz değil mi oyunu?
<laughs> Abi neymişin yere inemedim ya.
Tolga ya.
Gördüm gördüm.
Ay, gerçekten neler yaptım ya. Aman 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 aman. Ben de 2'de 2'de attım. Niye Tolga'nın 2'de 2'sini 2'de 2 diye bağırdı, benimkini bağırmadı?
Benimki çünkü Plays, seninki KS.
He tabii kesin. Allah Allah.
Plays'lerde bağırıyor, KS'lerde şey yapmıyor çok.
Ver. Ha. <laughs> GG.
<laughs> Yaşıyoruz bu hayatı yazmış Canal oraya.